Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama müjdesiyle karşınızdayız. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 1389 atama yapacaktır. Bu videomuzda onun detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle İbrahim Yumaklı resmi hesabında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün 1389 alım yapacağını söyledi. 1305 işçi alımı olacaktır kura ile arkadaşlar. 210 usta yardımcısı, 154 aşçı yardımcısı, 154 şoför, 140 düz işçi, 116 bakımcı yağcı, 105 sürveyan, 69 sondaj işçisi, 66 trailer operatör yardımcısı, 64 laborant yardımcısı, 59 teknisyen, 58 tomograf, 44 bekçi, 19 su dağıtım teknisyeni, 15 akaryakıtçı, 13 hidrolog yardımcısı, 7 jeofizik teknisyeni, 5 alet operatörü, 2 teknik ressam, 2 pompaj istasyon operatörü, 1 döşemeci yardımcısı, 1 fotoğrafçı, 1 kompresör operatörü. 84 de operatör alınacaktır. Bu da yazılı, sözlü ve sınav uygulamasıyla alınacaktır arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde resmi gazetede yayınlanıp ilan çıkacaktır. Çıkar çıkmaz başvuru nasıl yapılır? Detaylar nelerdir? Onlar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.